Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yine piyano çalacağız. İlk videomda e, Coffin Dance çalmıştım ve ilk videomun e, yorumlarında bir, bir kişi, bir şahıs e, şey çal demiş, Gravity Falls çal demiş. Ben onu şimdi çalacağım. İlk günde hazırlanalım demiştim ama nedense bir günde hazırlayabildim. Şimdi laf fazla olmadan Gravity Falls'u çalıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Limitsiz İkizlere abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka videolar istiyorsanız da yorumlara yazın. Geç, bu, bu video gibi geçenki videonun yorumlarında gördünüz. Hepinizi seviyorum. Bye bye.